Bu da kaldı başımıza.
Söylenme Hacer Hanım.
Söylenirim. Attılar başımıza, sordukları yok. Niye aldın onu şimdi yanına, el öpmeye mi götürüyorsun?
Ne kelime affedersin, günaha sokma insanı. El öpmek mel öpmek. Özlemişler.
Ha ya, ben de severim öyle kuru kuru.
Candan sever benim patronlarım. Özlemeseler niye görmek istesinler?
Bilmem affedersin. Söyle birine versinler, bakamıyoruz de, ayıp değil.
Kadın günaha sokma insanı. Ben hakimin karşısına çıkıp da al emanetini affedersin diyemem.
Sen söylemezsen ben söylerim.
Ne anlamadım.
Söylerim vallahi, ne var? İkimiz de çalışan insanlarız.
Hele bir konuş, hele bir işiteyim hanım hakime bir şey dediğini affedersin.
Ne olacak?
Anandan doğduğuna pişman ederim namusuma, şerefime. Delirtme insanı yol ortasında affedersin. Günah. Dilsiz ağızsız hayvandan ne istiyorsun affedersin?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk gözüm.
Biraz yardım eder misin Cafer Efendi?
Buyurun.
Çok güzel şeyler aldık Cafer amca Almanya'dan.
Aferin tertip.
Tertibe de hediye getirdim. Sürpriz, bayılacak.
Konuşma fazla.
Ah, ne alemde Cafer Efendi bizim ev. Gezdirdi mi abadiyi Galip?
Gezdirdi gezdirdi.
Annemin aklı evde kaldı Cafer amca. Her gün telefonla aradı.
Ah, yemeğini de yedirmiştir inşallah hayvanın.
Yedirmiştir Ulviye hadi.
Aha. Hadi hadi Halis.
Biz de komşu olduk size. Açtık bugün manavı.
Hadi hayırlısı gözüm.
Oh ne güzel. Biz de muz falan alırız artık sevgilimle yeriz öyle yumuşak yumuşak.
Yürü. Sapık sapık konuşmaya başladı yine.
Ah, çok şükür kazasız belasız geldik evimize.
Galip!
Bak kapıyı da kilitlememiş.
Eşek.
Ama diye biz geldik.
Galip! Neredesin hayırsız?
Burada baba yatıyor. Televizyonu da açık bırakmış.
Aman Allah'ım, her taraf çiş kokuyor. Bu ne rezalet.
Çıkarmamış anne. Hayvan her tarafa yapmış baksana.
Aman aman dolaşmayın ortalıkta.
Tüh! Eşek herif. Kalk! Kalk!
Evi soysalar haberin olmayacak. Kalk.
Kalktım amca.
Hoş geldiniz de önce.
Bilmez ki baba. Biz de hediye getirdik.
Bu itle mi yattın?
Yattık amca. Bir zararı yok. Sıcacık.
Tüh, biz de sana ev emanet ettik.
Tövbe tertip.
Dedim ama sana Davut, eyvah eyvah, sakın dolaşmayın. Her an bir pisliğe basabilirsiniz.
Yazık yazık. Biz de sana hediye getirdik.
Ev kokmuş, yemekler kokmuş.
Bozuldu yenge. Zeytinyağlı pırasa.
Koymadın mı dolaba?
Unuttum amca.
Tüh rezalet.
İyi ki odaları kilitlemişim.
Tüh, yazıklar olsun. Çıkarmadın mı bu iti dışarıya?
İstemiyor amca. Hoşlanmıyor yağmurdan.
Rezalet. Her gün mü yağmur yağdı Galip?
Yağdı yenge. Kar bile yağdı.
Halt sus, cevap verme anneme. Kabahatinle otur. Biz de sana hediye getirdik.
Ne yapacağım ben şimdi Davut? Nasıl temizleyeceğim bu evi? Nereden başlayacağım?
Tüh senin kalıbına. Oğlum sen adam olmayacak mısın? Bu ne? 40 yılda bir ev emanet ettik sana.
Çek baba çek. Adam olmaz o. Dummkopf.
Tuvalette mi eniştem?
Hı hı. Girdi çıkamadı daha.
Aç kızım şu kapıyı da gideyim.
Açamam abi. Ne yapar sonra beni? Aa, şaşırdın mı? Doğrar vallahi.
Nereye doğru ya salak? İki bağırır sonra unutur. Şöyle bir ay ortalıktan kayboldu mu bitti. Aç şunu.
Açamam vallahi.
Anahtar sende biliyorum. Aç kapıyı, zorla aldı dersin.
Vallahi onda. <clears throat> Çıktı çıktı.
Gidiyor musun Hüseyin?
Gideyim enişte izninle. İşime bakayım biraz. Bir aydır yatıyoruz.
Git hadi git.
Vay benim cennetlik eniştem. Öpeyim. Ben senin haklarını nasıl öderim? Şu kapıyı açarsan anahtar sendeymiş.
Açarım ben de.
Büyüksün eniştem. Hakkını helal et.
Ederim. Gel şunları imzala.
Ne bunlar enişte?
Senet senet 12,5 milyonluk 4 tanecik.
Yapma enişte. 12,5 milyon çok. Mahcup olurum sonra ödeyemem ödeyemem de.
Ödersin ödersin. 12,5 milyon para mı senin gibi adama?
Gözümde görmüyor ki. Aylık mı bunlar enişte?
Aydan aya. İmzala.
Eniştem eniştem. Bak borcum borç kaçmıyorum. Sen bunları bana imzalatma. Ödeyemem falan mahcup olurum ha.
İmzalamadan buradan çıkamazsın.
Ödeyeceğim diyor işte Halil Bey, söz. Kaçmıyor ya bu. E insaflı ol artık biraz sen de canım.
Sen araya girme Sultan.
Sözüm söz enişte.
İmzala şunu iblis, kıracağım boynuzunu. Öyle sözle mözle işim yok benim.
Yaktın beni enişte. Ne yapalım? Seni mi kıracağız? Üf, İmzalayalım. Gözüm de görmüyor. Neresi?
Aman abi, başın mı dönüyor yoksa?
Bir şey yok. Bırak numarayı iblis. Bas şuraya imzayı.
Kırdın elimi enişte.
Kırılsın.
Sevim biraz gelebilir misin Sevim? Sevim bakar mısın?
Ne var yine Cemil?
Esrarengiz biri var aşağıda. Apartmana bakıyor.
Şu mu?
Çaktırmadan bak Sevim. Adamın elindeki bomba olabilir.
Bomba mı? Sahi nasıl adamı?
Suikastçı olabilir Sevim. Soralım mı?
Saçmalama, gir içeri.
Eyvah! Merdivenlerden çıkıyor Sevim.
Çıksın bırak, sana ne?
Mafya falan olmasın.
Buyurun kapıcı, kapıcı.
Kimsenin kapıya baktığı yok ki artık.
Buyurun kapıcı.
Kapıcımız manav oldu. Aman Allah'ım, o da kim?
Buyurun.
Sor bakayım kimmiş o kapıdaki hapishane kaçkını herif?
Anam.
Ne var onun elinde? Sorsana evladım, bizim kapıyı çaldı, ne istiyor?
Baş üstüne.
Baş üstüne babacığım, Cafer Pazarlama.
Çok konuşma.
Kime baktınız?
Burada bir müzik dershanesi varmış.
Dershane mi?
Aa! Burası efendim, burası, buyurun. Açsana kapıyı evladım.
Buyurun.
Derse geldim hocam. Gazeteden buldum adresi.
Hoş geldin evladım.
Kim geldi Sabri Bey?
Öğrenci efendim, öğrenci.
Öğrenci mi? Ay nasıl öğrenciymiş bu?
Basbayağı öğrenci işte efendim, nasıl olacak? Ders almaya gelmiş çocuk. Gazeteden okumuş. Buyurun evladım, buyurun.
Buyurun.
Buyur evladım, ayaklarını sil lütfen, gir.
Buyurun Cafer Pazarlama.
Şşş, söyleme şunu. Herkesin gözü üstümüzde zaten.
Oğlum tek tek insene şu basamakları.
Bağırtma babanı tertip.
Laftan anlamaz ki gözüm.
İşbaşı mı?
İşbaşı Cafer amca.
Ben de sizin oraya geliyorum.
Ne güzel komşu olduk Cafer amcamlarla baba.
Hadi gözüm gidelim.
Buyurun.
Şimdi evladım. Derse başlamadan önce şartlarımızı konuşalım da.
Konuşalım hocam.
Bak dersin saati 500.000 lira.
İyi hocam.
Ha ona göre. Sonradan şöyle böyle yok.
Yok hocam.
Tamam. Haftada en az 4 saat ders alacaksan veririm. Öyle bir saat geldim kaçtım yok ona göre.
Kabul hocam.
Peki o zaman otur evladım.
Ay ne var o çantanın içinde?
Ne var sahi o çantanın içinde?
Darbuka hocam.
Darbuka mı?
Sen darbuka dersi almaya mı geldin evladım?
Hayır hocam, usul dersi almaya geldim.
Ha usul.
Ay o ne?
Darbuka efendim işte görüyorsunuz. Ne var bunda bu kadar heyecanlanacak?
Tamam efendim, gördük.
Aferin sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Çal bakalım bir şeyler dinleyelim. Önce bir kulağına bakalım kulağın var mı?
Çocuk demeyin efendim, koskoca adam.
Öğrencimle konuşuyorum lütfen müdahale etmeyin efendim. Ben nasıl konuşacağımı biliyorum.
Ne çalayım hocam?
Ha. Sen sanki baharın gül... Yok o biraz zor. Hiç heyette çaldın mı?
Çaldık da hocam, şöyle iyi bir iş bulursak bir solistle falan.
O da olur inşallah, o da olur. Dur bakalım önce bir hafif İK yapalım. Ha indim havuz başına. 1, 2, 3, 4. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Aferin. Düm tek düm tek düm. Siz söylemeyin efendim, öğrenci dinliyorum ben. O da geldi başıma. Gelemem ben, gidemem ben.
Ayla ne oldu kızım, ayıcı mı geldi?
Gönül veremem ben.
Hayır anneciğim, öğrenci.
Aç kol, bir siz eksiktiniz. Düm tek düm tek, düm tek düm tek, düm tek tek.
Tövbeler olsun. Günah yazma sen bize ya Rabbi.
Biz de alırız artık eve bir şeyler.
Al ablacığım, dükkan sizin. Komşumuza her zaman en iyi en ucuz.
Muzun güzel mi?
Ayıp ettim be tertip. Lokum lokum. İstiyor musun?
Ver bir tane de tadalım.
Yok öyle tatmaca. Kiloyla.
Dilek.
Aa, tertipim geldi.
Geldik Dilek. Özledin beni.
Ah canım çok.
Ben de hediye getirdim sana.
Kimseyi de unutmaz tertip.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil Dilek. Takarsın öyle boynuna yumuşak yumuşak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ustam hoş geldin.
Hayırlı olsun gözüm.
Bekleriz artık alışverişe.
Geleceğiz gözüm, müşteriniz oluruz.
Buyurun, taze ucuz.
Temizledin mi dükkanı hayırsız?
Tertemiz oldu amca.
Göreceğiz.
Dilekçiğim görüşürüz. Çüz.
Hadi tertip.
Küs yok, küs yok. Hemen Almanlaşma, memleketimize geldik.
Bu mu tertip?
Bu. Fazla sorma, babamın dikkatini çekmesin.
Vay be ortak. Bugünlerde görecek miydik? Oh!
Oh be abi.
Öpeceğim.
Ben de öpeceğim.
Geciktim, kusura bakma.
Ayıp ettin abi. Olur mu öyle şey? Canın sağ olsun.
Ver şu peştemalı. Kurtulamadık şu kapıcılıktan ki.
O da olacak abi.
İnşallah. Allah yüzümüze bir gülse de tuttursak şu işi.
Tutturacağız abi inşallah. Bozma moralini.
Hadi bismillah.
Hadi ya bereket. Abi ben şu apartmana gideyim geleyim de laf olmasın.
Hadi bak şimdi hadi.
Burada bakır demir eskiler alırım eskici.
Seninki kalkmış abi.
Dokuz canlı yengeç.
Hurdacı. Kolay gelsin. Açtınız mı dükkanı?
Hayırlı olsun der adam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Gözümüz yok aslanım, baktık şöyle.
Erken çıkmışsın.
Çıkmayıp da ne yapacaksın aslanım? Enişteme borçlandık. Ah ah.
İmzalattı mı senetleri?
İmzalattı ya gaddar, bağırta bağırta. Sen kimden duydun?
Biz duyarız.
Çiçek gibi donatmışsın vallahi. Helal olsun.
Hayırlı işler de be, hayırlı işler. Şuraya bir nazar boncuğu takalım Adem.
İlk işim abi.
Hadi git de gel.
Tamam abi.
Bizim nazarımız değmez aslanım, pirelenme. Baktık şöyle, hayırlı olsun.
Ha öyle konuş.
Nasıl, var mı müşteri bari?
Ha, kaynıyor.
Sonra nal toplamayın da bana biraz manav için sapa gibi geldi.
Bayram yaramış size vallahi. Kumrular gibi siz bakıyorum.
Ya ne demezsiniz. Kumru muyuz, karga mıyız belli değil.
Bittik Ergun Bey, bittik. Biz ne diyelim Kanarya? Kızlar, oğlanlar, kayınvalideler, kayınpederler. Demet yemeğe mi çıktı Şükrü Beyler?
Hayır Ergun Bey. Masum'u seviyorlar mutfakta.
Bunların da köpek merakı. Özlemişler efendim. Abbas da almış getirmiş. Şirket içinde hav hav hav.
Biz de seviyoruz Ergun Bey.
Olmaz evladım böyle yerde. Sevecekse sokakta sev. Isıracak bir gün birimizi vallahi. Ondan sonra hadi bakalım kuduz aşısına.
Bizi niye hiç ısırmıyor Ergun Bey?
Bilmem, şerbetli siz herhalde hanımefendi. Ben birimizi ısıracak diyorum kızım. Beni ısıracak demiyorum ki.
Korkmayın. Yaptırırlar aşısını, olur biter.
Teşekkür ederim. Bak bunu bilmiyordum işte. Şevket Bey nerede kaldı? Gittiniz mi ziyaretine bayramda?
Yok Ergun Bey, nasıl gidelim? Ne götüreceğiz?
Ben gittim. Aldım yarım kilo lokum. Ne yapayım? Ayıplarsa ayıplasın. Gücüm ona yetiyor kardeşim.
Ne tuttu gözüm?
Efendim 780, 60 daha 840. Bir dereotu, bir maydanoz 860.
Vay be gözüm. Aşağı yukarı 25 mark. Burası Almanya'dan pahalı. Üç de limon.
890. Bir limon da al, yuvarlak olsun ustam.
Olsun bakalım.
Şu da 100. Bereket versin.
Bereketini bul. Yengene verirsin torbayı. Bekliyor, yemek yapacak.
Derhal ustam. Yine bekleriz.
Bereket versin ustam.
Nerede kaldın aslanım? Oo, sen böyle başını alıp alıp gidersen kovdurursun bizi ha.
Bir daha olmaz abi. Annem rahatsızlanmış.
Bağla şunu bağla.
Satış var mı?
Hem ne biçim.
Oh be abi.
Kasayı işledim. Fişleri kestim aynen.
Zehirsin abi zehir. Maşallah sağ ol.
Şşş. Müşterinin yüzüne gülme sakın Adem. Anam geldiler.
Geldiler abi.
Koş Adem koş. Kapıyı aç Adem. Buyurun.
Eyvallah koçum.
Buyurun.
Vay penguen. Çekmişsin peştemallı.
Çektik efendim.
<laughs> Hayırlı olsun çocuklar. Bu iş işte bu kadar canım abiciğim. Tak tak.
Tak efendim evelallah.
Evelallah koçum. Vatandaş yiyecek taze taze.
Buyur canım abiciğim tak. Manavlar zincirinin ilk halkası. Görüşünüze hazırdır.
Görelim birader. Hayırlı olsun vatandaşa.
Amin.
Cümlemize canım abiciğim. Bu bir halk hizmeti. Tak çiçek gibi ucuz taze.
Oh çiçek gibi olmuş gerçekten. Elinize sağlık.
Vazifemiz efendim ne demek?
Etiketler de çiçek. Duygulandırdınız vatandaşı.
Sen emret canım abiciğim. Kardeşin sana daha böyle ne mağazalar açacak. Tak tak.
Evet birader helal olsun. Söyle bakalım penguen.
Oraya bak Adem.
Buyur abi.
Abi yok Adem. Efendim.
Buyurun efendim.
Ha öyle. Konuşmayı bileceksin önce meslekte penguen.
Duydun mu Adem?
Hesabı kuvvetli mi?
Sorun efendim.
Heyecanlanma penguen. Evelallah canım abiciğim. Hesap bilmeyen adamı oturtur mu buraya kardeşin? Tak tak hadi.
Hadi Adem. Tak.
Kaça portakal?
40.
40 yok. 1000 diyeceksin.
Bir efendim.
Sen karışma koçum.
Karışma Cafer.
Pardon efendim.
Kaç kilo var bir kasada?
20 kilo.
3 kasa portakal sattın. Kaç para?
Bir kasası...
Yok penguen. Kafadan bekletme vatandaşı.
Hadi Adem.
Ne düşünüyorsun kardeşim? Anında tak tak.
Rezil ettin bizi Adem.
Oldu mu şimdi penguen? Beklettin vatandaşı.
2 milyon efendim.
Ha? 2 milyon mu?
Evet efendim, zarf içinde.
Ne diyor bu birader, zarf marf?
Sapıttı efendim, sapıttı. Sizi karşısında görünce korkudan.
Sapıttı herhalde canım abicim. Olur canım başlangıçta böyle şeyler. Acemilik işte, öyle değil mi?
Korktu korktu.
Hadi penguen, git bardak su iç. Duymayayım bir daha öyle zarf marf.
Hadi kardeşim hadi, tak tak hadi.
Nereye gitti kocan?
Manava kadar gitti, gelir şimdi.
Açtılar mı manavı?
Aman ne manavı canım? Aa, bu da her lafın içinde.
Hah geliyor işte.
Nerede kaldın be?
Anca Gül. Patronlar geldi teftişe.
Buraya da Türkan Hanım geldi.
Anam, sordun beni.
Sormadı Bereket. Hasta bakıyor. Soracak diye ödüm koptu.
O aman neyse.
Bize de bir şeyler getir o manavdan. Duydun mu?
Öyle her dakika servis yok Cemil Bey.
Aman bırak be, sarhoş sarhoş konuşuyor işte baykuş.
Babacığım buyurun. Cafer pazarlama.
Sus sus. Dile düştük zaten düşeceğimiz kadar.
Hadi ver de gel sen de şunu.
Hey Allah. Şöyle onun bunun kahrını çekmeden bey gibi işimizin başında oturduğumuz günü gösterecek misin bize?
O da olur olur inşallah. Hadi oyalanma.
Şu halimize bak, kaçak gibi. Bu ne yapıyor? Sordun beni.
Yok, kaynanasıyla şarkı söylüyor. <laughs>
Söylesin Allah'ın cezası.
Dur bakayım. Sen nereden geliyorsun?
Madama bir şeyler aldım manavdan. Nereden geleceğim?
Manavdan. Sizin manavdan mı? Kaç saat oldu sen gideli, kime maval okuyorsun?
Ne mavalı Sabri Bey? Alışveriş yaptık diyorum. İnsanlar yoldan geldi. Sor inanmıyorsan çık kendisine.
Aman bırak be, herkese hesap vermek zorunda değilsin. Yürü git işine.
Bana bak. Sen çok konuşuyorsun ha.
Konuşacak tabii. Yasak mı?
Çok konuşma.
Sus sen.
Tamam. Şimdi tutturuyorum zaptı.
Hadi tuttur bakalım.
Aman be, yetti. Yine başladı zabıt zabıt.
Nerede Türkan Hanım? Çağır gelsin.
Gelemez, hasta bakıyor.
Çok konuşma.
Sus sen.
Çarıklı saltanatı. Düşüreceğim maskelerinizi. Sustum sustum. Sahtekarlar.
Güzel konuş ya. Sahtekar mahtekar. Çocuk yok senin karşında ha.
Haydut. Bitlendiniz tabii. Tehdit mi ediyorsun?
Ediyorum be. Ne yapacaksan yap hadi.
Tüh, Allah kahretsin sizi. Sahipsiz kaldı apartman tabii, sahipsiz.
Çok konuşma, çok konuşma.
Tövbe tövbe.
Ne oluyor Gül? Hastamı bıraktım çıktım. Ne bu gürültü?
Anlatamıyoruz ki Türkan abla, baksanıza.
Devamlı hakarete uğruyoruz efendim. Madamlar yoldan geldi. Rica ettiler. Şuradan biraz sebze al gel diye. Söylemediğini bırakmadı.
Öyle değil efendim, yalan.
2 saattir gitti manava gelmiyor. Açtılar dükkanı.
Tövbe vallahi. Benimle bir ilgisi yok Türkan Hanım.
Vallahi sizi kandırıyorlar efendim. Başladı manavlığa bu rezil. Tutalım bir zabıt verelim iş mahkemesine. 2 günde yallah. Uğraşamazsınız siz bunlarla.
Neler söylüyorsunuz Sabri Bey? Büyütmeyin bu kadar rica ederim. Ortada bir şey yok. Alışveriş yapmış gelmiş adamcağız. Ne zaptı şimdi durup dururken?
Durup dururken olur mu efendim? Çok safsınız siz de. Ruhunu bilirim ben bunların. Yüz vermeyin bunlara bu kadar. Sonra çok kötü olur.
Ne olur Sabri Bey? Anlamadan dinlemeden apartmandan mı kovacağız insanları?
Kovacaksınız tabii efendim.
Çok konuşma sen.
Sen çok konuşma.
Saat kaç?
9'a 7 var baba.
Bitmedi mi işiniz Nazan?
Bitti Şükrücüğüm, otursana bir yere, sancısı tutmuş gibi.
Otur baba.
Sen otur sen.
Babacığım kahve içer misin?
Yok, birlikte içeriz.
Aa olmaz baba, onların yanında yapamam. Ne öyle görücüye çıkar gibi.
Ne oluyor? Çıkmıyor musun Aydın'ın baygını?
Telaşlandırmayın kız, ben yaparım.
Ha Nazan. Rasim Bey belki içki içer.
Rasim değil babacığım, Rahmi.
Aa Rahmi.
Var içkimiz Şükrücüğüm.
Baba daha adamın adını bilmiyorsun.
Canım öğrenir zamanla.
Şükrücüğüm aman ne olur yüzümüz gülsün.
Evet baba, gerginlik yaratma.
Otursana oğlum hadi.
Hadi otur otur otur.
Siz niye ayaktasınız?
Anneciğim pastayı ne zaman çıkarıyoruz?
Konuşma bitsin, söz kesilsin ondan sonra.
Çıkarırız kızım, dur gelsinler de.
Baygınım heyecanlanma.
Çek elini.
Oğlum uğraşma şu kızla.
Şükrücüğüm sana bir yudum içki vereyim istersen, rahatlarsın.
Ben rahatım, ben rahatım.
Aa, geldiler.
Geldiler. Geldiler. Bir dakika. Heyecanlanmayın bir dakika.
Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar
efendim.
Hoş geldiniz. Hadi al canım.
Ne zahmet ettiniz efendim.
Aman efendim, adettir.
Çok teşekkür ederiz.
Ali Al.
Rica ederim.
Efendim ben bu akşam hiç konuşmayacağım, haberiniz olsun. Yalnız babam konuşacak.
Evet öyle. Çünkü sen bir ağzını açınca kolay kolay susmazsın.
Tamam baba, sustum.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Anneciğim çiçekleri ne yapayım?
Koy bir vazoya kızım.
Nasılsınız beyefendi? Rasim Bey.
Rahmi.
Rahmi Bey, işleriniz nasıl?
Fena değil efendim, çok şükür. Bu siyasi istikrarsızlık etkiledi tabii biraz.
Hepimizi etkiledi efendim.
Sen nasılsın Aydın?
Yorum yok efendim.
Efendim geliş nedenimiz malum.
Malum efendim, malum.
Kızımızla oğlumuz ciddi bir beraberlik niyetindeler.
İnşallah efendim, inşallah.
Bilge aç kızım şu çikolatayı, ağzımız tatlansın.
Buyurun.
Siz buyurun.
Babacığım.
Aa.
Bu ne? Mum? Mum mu aldın?
Mum aldım baba, Şükrü Bey öyle söyledi.
Tüh! Sen adam olmazsın.